Herkese merhaba arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bugün ben sözümde duruyorum arkadaşlar. Siz de sözünüzde durdunuz. Çektim videoya. Arkadaşımla çektiğim videoya 2-3 like gelirse dedim. 2-3 like gelirse Brawl Pass alacağız. 110 elmas yaptık zaten biliyorsunuz. Brawl Pass alacağız. Ve arkadaşımla bir daha Roblox videosu çekeceğiz. Devam edeceğiz dedim arkadaşlar. Ve sözünüzde durdunuz. Teşekkür ederim. Abone olursanız sevineyim. Arkadaşlar ben sözümde duracağım. Diğer sezon Brawl Pass'i alacağız. 59 elmas sonra Brawl Pass geliyor. Bir de diğer sezon alacağız işte. 59 elmas olarak. Sonra arkadaşlar adı neydi? Sto. Sto pazartesi günü 12'de ya da 11'de geliyor arkadaşlar. Sto'yu da aldığımız gibi arkadaşlar 20 rütbe yapacağız. Yani 500 kupa yapacağız. Arkadaşlar bir tek videoyu bunun için açtım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Bay bay.